Ee, oluşturduğumuz ana sayfada takvimi, etkinlik takviminde etkinlikler günler üzerine işaretlenmiş şekilde yer alıyor. Ee, daha sonra sidebar, e, fragmanlar, posta kutusu, hakkımızda bizimle çalışmak ister misiniz ve sıkça sorulan sorular e, gereksinimleri yer alıyor burada. Aşağıda footer'ımız yer alıyor. Buradan sosyal medya linkleri, bize ulaşın butonu ve haklarımızı saklı olduğunu belirten bölüm. Daha sonra fragmanların e, fragmanlara gidilecek e, linklerin yer alacağı sayfa. Buradan fragmana git butonuyla fragmana gidecek. Açıklamalar yer alıyor. Filmlerin yapım yılı, yönetmeni, süresi, türü ve açıklamaları yer alıyor. <clears throat> Hakkımızda bölümü. Burada ekibimizi tanıtıyoruz. Takım liderimiz İsmail Can Kocabaş, kendim Ertuğrul Çitil, diğer takım üyemiz Macit Tekin. Burada da bize ulaşmaları için yer alan bölüm. Bizimle çalışmak ister misiniz bölümünde kullanıcı tıkladığında karşısına bir iş başvuru formu çıkıyor. Buradan bu formu doldurup bize gönderiyor bu formu. Sıkça sorulan sorularda da e, kullanıcıların merak edebileceği soruların cevapları yer alıyor. Bu şekilde ayarlandı.